İşte Analiz programı olarak Almanya özel çekimlerimizde Gülcan Altıntaş Lazer Stüdyo'ya konuk olduk. Gülcan Hanım, sizleri ve işletmenizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gülcan Altıntaş, bin dokuz yüz yetmiş dört Wuppertal doğumluyum. Ailem Kayseri'den geldi. Almanya'da doğan ilk jenerasyonum. Wuppertal'da bir şubemiz var burası. Bir de Düsseldorf'ta bir şubemiz var. Fakat yine de bize Iserlohn'dan, e, Witten'den, Dortmund'dan, hatta bir tane müşterim Nürnberg'den buraya kadar geliyor. <laughs> E, bu da bizi tabii ki mutlu kılıyor. Demek ki yaptığımız işi özenle yapıyoruz ve bu da müşterimizi aksatabiliyoruz. Çünkü yaptığı işi özenle yapmak ayrı bir şey, müşteriye bunu hissettirmek başka bir şeydir. Demek ki becerebiliyoruz diyorum ve beni çok mutlu kılıyor. beş tane çalışanım var, bir de ben, altı kişiyiz. Ee, Wuppertal'da ve Düsseldorf'ta hizmet veriyoruz. Ekibimi seçerken dediğim gibi ben çok e, perfeksiyonist bir yapıya sahibim. Ee, çalışanlarımın çoğu doktor yardımcısıdır. Yani medikal cihazla çalıştığımız için buna özen gösteriyoruz. Ayrıca üç dermatologla e, birlikte çalışıyorum. Dolayısıyla doktor yardımcısı olmaları bu alanda daha fazla bilgiye sahip olmalarını da birlikte getiriyor. Benim gelen her müşterim, abla sana ne kadar üzgün gelsek de veya size ne kadar üzgün gelsek de diyen bayanlarımız çoğunlukla buradan mutlu bir şekilde ayrılıyoruz diyorlar. Yani bizi bir şekil tekrar e, olan sıkıntımızı hafifletiyorsun veya mutlaka bir motivasyonla geri gönderiyorsun, bir tüyo veriyorsun, bir değişik bir bakış açısı veriyorsun diyorlar. Ve ben aldığım eğitimi de bu şekilde tekrar e, kullanmış oluyorum ve insanlarımıza daha güzel bir hizmet vermekten ben de mutluluk duyuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.